Merhaba arkadaşlar, Mobile Legends oynuyoruz. Eşleşme başladı da daha bulunmadı. Arkadaşım davet etti beni. Vallahi arkadaşımı kaç saattir bekliyorum. Sonunda maç bitti. Ne kadar zorlandılar. Bu arkadaşım eşleşme ekip. Bu oyuncu çok gitme, hiçbir şey yapmadı. Herkes bunu şey yapıyor. Bak. Bu abicim. Hanım abim ben. Arkadaşlar buldu. Girişelim. Herkes tamam. Nana babana salın. Nana babana salın. Sağlığınız teşekkür ederim. Arkadaşlar ben Nana'mla çok iyi oynuyorum. Aa, desteğini almadı. Üzgünüm ben neyse. Tabii ki kanka. Tabii ki kanka. Ben Leslen seçerdim. Bu ilk tank gitti. Biz arkadaşlar inşallah karşı taraf tank kalmamıştır. Tank kaldıysa bittik. Evet, iki tankları var. Ama bu niye Mio kullanıyor? Leslen kullanmaz mıydı? Bizim arkadaşlar Leslen kullanır da. Ama Mia ile de iyi oynuyor. Sıkıntı yok. Mia'da da MP yapıyorsun. Evet, videolar geliyor. Her zamanki gibi. Video izliyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Haydi bu, haydi başla. Ama bu Leslen de çok iyi oynuyor. Leslen yani tek benim canlandırmam var. Herkese canlandırmamı vereyim. Ama bir daha tamam, selam söyle.
Bu bizim komşumuz gitti. Taşındı yani. Ana baskın çekecektim ya. Ha. Alışkın değilim. Ben canım Miyacığıma yardım edeceğim. Baskın çekmeyi unuttum. Tamam bana saldırsın. Bana saldırsın. Onun canı gitmesin. Ama. Tamam canını azalttık. Rica ederim. Ben bir ışın alayım arkadaşlar. Işınlanmam nasıl ama? Süper. Halici'ye doğru gidiyorum. Tamam ben Mia'ya giderim. Ben Mia'yı çok seviyorum. O benim canım arkadaşım. Gel lan buraya. Kaç. Öl gayrı nana. Ama nana diyorum. Hı. Al sen bunu. Ye onu ye. Ye onu. Çok güzel bir tübe. Ama Layla nasıl kaçtı? Saldır. Hayır. Arkadaşım ölmesin. Helal. Cidden helal. Canım arkadaşım.
Ben baskın çekmeyi unuttum. Tabii ki ölürüm ben. Benim arkadaşımı öldürdüler. Vay arkadaş. Fayda almış, güzel. Arkadaşlar, hem biz buna saldıralım. Bir dakika, kapatıp tekrardan açıyorum.